Sorumuz eşit kare bölmeli düzlem üzerinde bulunan K L M N vektörleri şekildeki gibidir diyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Birinci yargımız K vektörünün L vektörüne eşit olduğunu söylemiş. İki vektörün eşit olabilmesi için arkadaşlar doğrultu yön ve şiddetin aynı olması gerekiyor. Bunların doğrultuları bir kere farklı, yönleri de farklı. Sadece şiddetleri aynı. Üçünün de eşit olması gerekiyordu. Eşit olmadığı için bu birinci yargımız yanlıştır. K ile L'nin toplamı iki tane M vektörüne eşittir demiş. Şimdi uç uca ekleme mantığına göre K'nın ucuna arkadaşlar L vektörünü taşıyorum. Şöyle uç uca ekledim. Sonra arkadaşlar bu iki vektörün bileşkesi yani K artı L vektörümüz sağa doğru iki birim olan şu vektördür. Bu vektörde arkadaşlar M vektörünün iki katı mı? Evet, sağa doğru iki birim yapacağı için M vektörünün iki katı. İkinci yargımız doğru. Üçüncü yargımız M ile N'nin toplamı K'ya eşittir demiş. Şimdi bunları bir yere taşıyalım. Orada uç uca ekleme mantığına göre toplayalım. M'nin ucuna arkadaşlar N vektörünü eklediğimizde M artı N vektörü şu vektörümüzdür. Bu vektör M artı N vektörü. O halde baktığımızda arkadaşlar bu vektör K vektörüne eşit mi? Evet, doğrultu, yön ve şiddetçe K'nın aynısı olduğu için eşittir. Yani cevap D seçeneği olmalı deriz. Sorumuz eşit kare bölme düzlem üzerinde bulunan K L M vektörleri şekildeki gibidir diyor. Buna göre A B C vektörlerin büyüklüğü arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. A vektörü K artı L vektörüne eşitmiş. Bize büyüklüğü sorduğu için arkadaşlar şiddetlerine bakacağız. Yani uzunluklarına bakacağız. Vektörlerin şiddetleri uzunlukları ile alakalıydı. O halde A K artı L ise K ile L'yi arkadaşlar uç uca ekleme mantığıyla bulmaya çalışıyorum. Bakın şu vektörümüz K artı L vektörümüz. Yani arkadaşlar A vektörümüz. Uzunluğu ne kadar çıktı arkadaşlar bunun? Kök beş birim. birin karesi ikinin karesi eşittir hipotenüsün karesinden kök beş birim şiddetinde. Peki aynı şeyi B vektörü için yapalım. K artı M vektörü demiş. K'nın ucuna M vektörünü ekliyorum. Arkadaşlar şöyle yapalım. İsterseniz M'nin ucuna K'yı ekleyelim. Buraya taşıyalım şekiller karışmasın diye. İster K artı M yazın, ister M artı K yazın. Aynı şeydir. Hop, M'nin başlangıcından K'nın bitimine çizdiğim şu vektör bu ikisinin toplamı yerine geçen bileşke vektördür. A, bu da arkadaşlar B vektörümüz. B vektörümüzün şiddeti ne kadar? Yine kök beş birim. birin karesi, ikinin karesi, hipotenüsün karesinden kök beş birim çıktı. C, L eksi M vektörü demiş. L'nin ucuna M'nin tersini ekleyeceğim arkadaşlar. L eksi M. E, M vektörümüz bakın şu. Eksi M dediğimizde arkadaşlar tersini düşündüğümde L ile M'nin tersini topluyorum. Yani L eksi M demek ayrıyeten L artı eksi M demektir arkadaşlar. Yani L'den M'yi çıkarmak ile L ile M'nin tersini toplamak aynı ifade. O zaman M'nin tersini aldım arkadaşlar. L eksi M vektörü ikisini topluyorum. Yukarı doğru şöyle iki birim yaptı. Yukarı doğru iki birim olan şu C vektörümüz e, şiddeti söylendiği için aralarındaki ilişki sorulduğu için yani iki birim şiddetinde olacak. Kök beşler ikiden büyük olduğu için yani kök dörtten büyük olduğu için A eşittir B vektörüne şiddetçe C vektörü de onlardan arkadaşlar küçüktür. Yani cevap A eşittir B. Bunlardan, bunlar da C'den büyükler. Cevap B seçeneği olmalı deriz.
Aynı düzlemde bulunan K, L, M, N, P vektörleri şekildeki gibidir diyor. Buna göre eşitliklerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. K artı L artı P vektörünün sıfıra eşit olduğunu söylemiş. Eğer arkadaşlar vektörler ucuca eklendiğinde başlangıçla bitiş noktaları aynı nokta oluyorsa bunların bileşkesi sıfır olacak. Bakalım şimdi K'nın ucuna L'yi ekliyoruz, onun ucuna M'yi ekliyoruz ve başlangıç noktası da burası, bitiş noktası da burası olduğu için bunların bileşkesi arkadaşlar sıfırdır. Birinci yargımız doğru. iki. K, L, M, N vektörlerin toplamının sıfıra eşit olduğunu başlayalım. K bu, L bu, M bu, ucuca ekleme mantığına göre uyuyor. N de bu arkadaşlar. Başlangıç K'nın başıydı. En son N'nin ucu da buraya denk geldiği için yine aynı noktaya denk geldiği için bunların bileşkesi sıfır mı? Doğru. M artı N artı P vektörü. Bakın M bu arkadaşlar, N bu. P'yi eğer ters olarak verseydi bunların bileşkesi sıfır olarak çıkacaktı. Ama M ile N'nin toplamı zaten P yapıyor. M ile N'nin toplamı P ise biz bir de P ile bunu toplarsak arkadaşlar bileşkesi iki tane P yapmaz mı? Yapar. O halde üçüncü ifademiz bunların bileşkesinin sıfır olduğunu söylemiş. Yani üçüncü yargımız yanlış. Cevabımız bundan dolayı B seçeneğidir. K artı L, K eksi L, K artı M vektörleri eşit kare bölmeli yatay düzlem üzerinde şekildeki gibidir diyor. Buna göre K, L, M vektörlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar şekle baktığımızda her bir vektörü başka bir vektörle toplamlar çıkar, çıkarımlar şeklinde vermiş. O halde ben buradan matematiksel bir çıkarım yapmak zorundayım. Mesela K artı L ile K eksi L'yi toplasam, yani şu iki vektörü toplasam sağa doğru üç birim, sola doğru bir birim olduğu için bu ikisinin bileşkesi sağa doğru ne çıkar? iki birim çıkar. İşte matematiksel olarak K eksi L ile K artı L'yi topladığımızda bunların ikisinin toplamı iki K vektörü yaptı. Demek ki şu sağa doğru iki birim iki K vektörüymüş. Hmm, yarısını alırsam o zaman buradan K vektörü karşıma çıkar. Yani K vektörünün sağa doğru bir birim olduğunu anladım. Peki K artı L vektörü sola doğru bir birimse ben bunun ucuna sola doğru iki birim eklemem gerekecek mi? Hmm, demek ki sola doğru arkadaşlar iki birimlik vektör ne oldu? L vektörümüz oldu. L vektörü sola doğru iki birim. Peki M vektörüne bakalım. K artı M bu mu? Biz K vektörünün böyle olduğunu bulduk. K artı L ve K eksi L'den yararlanıp o zaman ucu uca ekleme mantığına göre M'yi de şöyle çizersek K artı M vektörünün yukarı doğru bir birim olduğunu görürüz. Yani M vektörünün de bu şekilde birebir doğrultuda bir vektör olduğunu görürüz. Bize neyi sormuş? Büyüklüklerini sormuş. Vektörlerin büyüklükleri yani şiddetleri uzunluklarıyla alakalı. K'ya baktığımızda bir birim, K arkadaşlar bir birim şiddetinde, L'ye baktığımızda iki birim şiddetinde, M'ye baktığımızda da kök iki birim şiddetinde. O halde arkadaşlar sıralama yaparsak L'nin en büyük, sonra arkadaşlar M'nin, sonra da K'nın şeklinde sıralanır. Cevap L, M, K şeklinde olması, yani cevabın E seçeneği olması gerekir deriz.
Eşit kare bölmeli yatay sürtünmesi düzlem üzerinde bulunan K noktasal cismi bir, iki, üç, dört, beş kuvvetlerinin etkisi altında harekete geçmiştir. Yani bileşik kuvvet yönünde şu an bu cisim, K cismi, noktasal cisim harekete geçiyor. Buna göre kuvvetlerden hangisi kaldırıldığında cismin hareket yönü değişmez? Hareket yönü değişmeyecek arkadaşlar. Ya aynı yönde bir bileşke kuvvet, yani hareket yönünde bir, bir bileşke kuvvet çıkacak ya da arkadaşlar net kuvvet sıfır olacak. Çünkü net kuvvet sıfır olduğunda F net eşittir sıfır iken iki ihtimal var. bir. Cisim duruyorsa durgunluğunu korur. iki. Hareket ediyorsa sabit hızla hareketine devam eder. Yani statik ve kinetik denge dediğimiz olaylar var arkadaşlar. Duran cismin durgunluğunu koruması veya hareket eden cismin sabit hızla hareket etmesi net kuvvetin sıfır olmasıyla gerçekleşiyor. Peki bunu sorumuza aktaralım. Bunların bileşkesini buluyorum arkadaşlar. Bileşkesini bulalım. Şöyle artı işareti üzerinde X Y koordinat sistemini simgeleyen artı işareti üzerinde ben bunların yukarı bileşenlerini, aşağı bileşenlerini, sağ ve sola bileşenlerini yazıyorum. Ee, şöyle yapalım. Bunun yukarı yöndeki bileşeni iki birim, bunun da yukarı yöndeki bileşeni bir birim olduğu için yukarı yönde üç birimlik bileşen çıktı. Bu aşağı yönde bir birim, bunun da aşağı yönde iki birimlik bileşeni var. Aşağı yönde üç birim çıktı. Bunun sağa doğru olan bileşeni, bunun sağa doğru olan bileşeni topladığımızda orası da üç birim yapmış oluyor. Bunun sola doğru olan, bunun da kendisi sola doğru bir birim olduğu için ikisinin bileşkesi de sola doğru iki birim yaptı. Yani şu an bu vektörleri topladığımda arkadaşlar ne çıktı? Sağa doğru bir birim şiddetinde bir vektör çıktı. Şimdi sağa doğru bir birimle hareket eden, harekete geçmiştir diyor. Sağa doğru bir birimle hareket eden bir nesnede F bir kuvvetini burada kaldırırsak ne yapmış oluruz arkadaşlar? Bileşke sağa doğru bir birimken bunu kaldırdığımızda sağa doğru bu sefer bir etki yapmış oluruz. Çünkü ters yönde çekerken ne yaptık biz bunu? Kaldırdığımızda bu yönde o zaman demek ki bir artış gerçekleşecek. O halde F biri kaldırdığımızda bu hareket yönü değişmeden yoluna devam eder. Yani cevap F bir kuvveti kaldırılmış olması gerekir deriz. Cevabımız bundan dolayı A seçeneğidir. Aynı düzlem üzerinde bulunan F bir, F iki, F üç kuvvetlerin bileşkesi sıfırdır diyor. üç tane kuvvet varmış arkadaşlar. iki tanesini vermiş. Bize üçüncüsünün koordinatlarını istiyor. F bir, F iki kuvvetlerin büyüklükleri ve yönleri şekildeki gibi olduğuna göre F üç kuvvetinin yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? O halde ben bu iki tane vektörün bileşkesini bir bulayım. Şimdi bunu e, trigonometriden yararlanıp bileşenlerini ayırıyorum arkadaşlar. Bunun yatay bileşeni açı yönünde yatırdığımızda elde edilen bileşeni arkadaşlar kosinüs bileşendir. Ve kosinüs alfa ile çarptığımızda sıfır nokta sekiz ile çarparsak bu yöndeki bileşeni on iki Newton çıkar. Diğer bileşeni de sinüs alfa bileşenidir. Düşeydeki bileşeni hop on beş çarpı sin otuz yediden sıfır nokta altı ile çarparsak dokuz Newton şiddetinde çıkar. F biri bileşenlerini ayırdım. Şimdi F ikiyi de aynı şekilde yapıyorum. F ikinin yatay bileşeni açı yönünde yatırdığımızda elde edilen şu bileşen olduğu için hop kosinüs alfa ile yani sıfır nokta sekiz ile çarparsak burası on altı Newton şiddetinde çıkar.
Diğer bileşen de şöyle şu bileşenimiz, yani sinüs alfa bileşenimiz. O halde yirmi çarpı sıfır nokta altı ile çarparsak sinüs otuz yedi sıfır nokta altı çarptığımızda on iki Newton şiddetinde çıktı. Yani o zaman sağa doğru on iki, sola doğru on ikiyi götürdü. Yukarı doğru dokuz, aşağı doğru on altının dokuzunu götürünce aşağı yönde yedi Newton şiddetinde çıktı. Ne bu? Bu bir ile ikinin toplamı. Ben şimdi üçünün bileşkesinin sıfır olduğunu biliyorsam demek ki üçüncü kuvvetimiz de yukarı yönde, yukarı yani artı y yönünde yedi Newton şiddetinde çıkmalı. Demek ki arkadaşlar üçüncü vektörümüz F üç dediğimiz vektörümüz yukarı yönde yedi Newton şiddetinde olmalı. Bana bunu sormuş. Büyüklüğü bir kere yedi Newton şiddetinde olacak ve yukarı yön artı y yönü olduğu için cevabımız bundan dolayı A seçeneği çıkar deriz. Aynı düzlemde bulunan K L M vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre K eksi L artı iki M vektörü aşağıdakilerden hangisidir? Bölmelerinde eşit ağırlık olduğunu vermiş. Şimdi vektörleri çıkarırken arkadaşlar K eksi L vektörü yazarken K artı eksi L vektörü şeklinde yazabiliriz. Yani bir vektörden diğer bir vektörü çıkarmak tersiyle toplamakla eşdeğer. O zaman ifademizi buna dönüştürdüm. K artı eksi L artı iki M şeklinde düşüneceğim. O zaman K'nın ucuna L'nin tersini ekleyeceğim. Ona da iki M'yi ekleyeceğim. Şimdi K'nın ucuna L'nin tersini ekliyorum arkadaşlar. L'nin tersi şu. Eksi L. O zaman K artı eksi L şu an. Onun ucuna da M'nin iki katını ekliyorum. M'nin iki katı iki tane M'miz şu oldu. iki tane M'yi böyle eklediğimde uç uca ekleme mantığına göre arkadaşlar ilk vektörümün başı bu. En son eklediğimiz iki M'nin bitimi de bu olduğu için bunların komple bileşkesi aşağı yönde ne çıktı arkadaşlar? Bir birim şiddetinde çıktı. Yani cevap aşağı yönde bir birim şiddetinde, yani C seçeneği doğru olmalı deriz. Kenar uzunlukları bir birim olan küpün yüzeylerinde bulunan ve başlangıç noktaları sıfır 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 yani orijinden bahsetmiş arkadaşlar. Koordinatlarında bulunan K L M vektörleri, K L M N P vektörleri şekildeki gibidir diyor. Buna göre K L M N P vektörlerinden hangisinin bitiş noktasının koordinatı bir sıfır birdir? Arkadaşlar X Y Z koordinat sisteminde bir birim X'i şuradaki bir birim Z'yi temsil eder. Y'si sıfır imiş. O halde arkadaşlar X ve Z'si bir birim olan bir vektörün bitiş noktasını arıyoruz. O zaman X arkadaşlar doğrultumuz bu. Artı bir olduğu için artı yönde bir birim gideceğiz. Z'de de arkadaşlar artı Z yönde bir birim gideceğiz. Bakın şu tarafa doğru bir. Bu tarafa doğru bir ile bu tarafa doğru birin kesiştiği nokta arkadaşlar şu noktadır. O halde burada birebir olan bitişi birebirle biten hangi vektörümüze denk geldi burası? L vektörümüze denk geldi. O halde cevabımız B seçeneği olmalı diyeceğiz.
Aynı düzlem üzerinde bulunan eşit büyüklükteki üç vektör şekildeki gibidir diyor. Buna göre vektörlerin bileşkesi bir, iki, üç, dört nolu doğrultulardan hangisinin üzerinde veya hangilerinin arasındadır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iki vektörün bileşkesini bulurken bakın eğer iki tane vektörümüz, mesela iki tane kuvvetimiz olsun şöyle F F şiddetinde, yani eşit büyüklükte ise bu ikisinin bileşkesi ikisinin tam ortasından geçer. Niye? Bileşenleri eşit büyüklükte olduğu için o ikisinin toplam etkisi tam ortadan geçiyor. Eğer bir tanesi daha büyük olursa, mesela iki F olursa bu arkadaşlar buna daha yakın olmuş olacak. Bileşke büyük olan kuvvete daha yakın olur. İşte burada her iki durumunda arkadaşlar birlikte uygulandığı bir soru var. O halde şu iki vektörümüzü arkadaşlar eşleştirdiğimizde ilk önce şu ikisinin bileşkesini buluyorum. Bakın ikisinin bileşkesi eşit olduğu için ikisinin tam ortasından ve buradaki açı doksan derece olduğu için bileşke bunların bir tanesinin kök iki katına eşit. Yani A kök iki şiddetinde ikisinin bileşkesini yazdım. Sonra bu A kök iki ile bu A kaldı arkadaşlar. Eğer bunlar eşit olsaydı ikisinin tam ortasından geçecekti. üç nolu yolu izleyecekti. Ama üst taraf daha büyük olduğu için büyük olana bileşke yakın olacağından dolayı bileşke arkadaşlar bu olacak. Yani iki nolu ve üç nolu doğrultuların arasında bir yönde olacak. Yani cevap iki ile üç arasında, yani C seçeneği doğru cevap olmalı.